Ben kalabalık aileyim.
Abi bir dakika. Teknik konuşuyordun, devam et. Senin her güneş enerjisinin paneli bir ya da iki olsun, sıcak su depoyun hacmi aynı mı değil mi?
Hacmini büyütmek ben depoyu.
Hacmi de büyüyor.
Büyük olursa daha iyi değil mi abi?
Beyefendi, iki panelde de aynıdır sıcak su deposu.
Yani
Depo, deponun büyüğünü takdir ediyorsun o zaman. Şimdi bunlar iki yüz litrelik mi üç yüz litrelik mi ne?
Yaşar, dur bir dakika, dinlemedi. Yaşar abi.
Dinliyorum abi. Ha.
Yok, kötü anlamda demedim. Yanındakiyle sen kendininkini düşün. Senin malzeme iki taneymiş ya.
Hmm.
Ee, senin sıcak su deposunun çapıyla yanında malzemesi tek olanın sıcak...
Aynı aynı. De, değişmemiş.
Ha, şimdi dur burada. Aynen. Peki sen cevap ver. Burası cevap veremedi. Ben cevap vereceğim de.
Ha.
Ee, panelin iki olunca ne işe yarıyor abi?
Isıyı fazlalaştırıyor.
suyun derecesini yükseltiyor.
Nereye kadar?
Ha, doluyor.
Müsaade.
Şey dolana kadar.
Abi bir dakika dur. Nereye kadar? Kaç dereceye çıkaracak?
Ha.
Sabah ilk sıcak sabah ilk sıcak su sana ne zaman lazım oldu? onda.
Ha. Her dakika var, her dakika.
Saat ona.
Hiç yok olduğu saat yok bende.
Abi bir dur ama.
Ha.
Saat ona kadar.
Ha.
Panelin bir olmuş, iki olmuş. Ne fark eder?
Dayanmıyor da çabuk. Soğuk, herkes soğuk yıkanmaya başladı.
Abi bir şey söyleyebilir miyim ben sana?
Ha, tabii ha. Şöyle.
Hı. Ee, tek farkı ne biliyor musun? Sıcak su depon aynı. Panellerin içindeki su miktarı kadar suyun fazla olur. Onun dışında ne sıcaklığın fazla olur ne miktarı. Bir daha söyleyeyim mi?
Yalnız bir nokta.
Depo, sıcak su deposu diyelim ki otuz litre olsun. Atıyorum. yedi buçuk litrede bir panelde olsun. yedi buçuk litre.
Ona
Onun, onun dışında bir defa o ikinci depo sıcak